Bismillah ya Hak. Çerağımız yansın, yakılsın, hak için, hakikat için, can için, canan için, çoban için. Çerağımız yansın, yakılsın, analarımızın, çocuklarımızın geleceği güzel günler için. Çerağımız yansın, yakılsın, bütün mazlumların ruhu için. Ya Hak, ya Hızır, ya Uçan. Şimdi canlar, anıları önünde darda durduğumuz, bugüne kadar yitirdiğimiz bütün mazlumlar için bir dakikalık saygı duruşu.
Malatya katliamı Riya Hak coğrafyasında Maraş, Adıyaman, Sivas, Koçgiri, Dersim, Erzincan yani Riya Hak coğrafyasında Alevilikten ve Kürtlükten arındırma siyasetinin bir sonucudur. Koçgiri ve Dersim'de katliamlar yapılırken Malatya'da ise sivil faşistler örgütlendirilerek katliamlar yapılmış. Malatya etnik ve inançsal bir kırıma tabi tutulmuştur. 17 Nisan 1978 akşamı başlayan katliam 20 Nisan akşamına kadar sürmüştür. 3 gün süren katliamda 3'ü çocuk, 8 canımız katledilmiş, 100 insanımız yaralanmış, 960 iş yeri ve konut yakılıp imha edilmiştir. Binlerce insan ise mal varlıklarını geride bırakıp Malatya'dan göç etmek zorunda kalmıştır. Aleviliği bir inanç, bir yaşam biçimi olarak kabullenmeyen zihniyet tarih boyunca farklı biçimlerde kendini göstermiştir. Yeri gelir bir katliam, yeri gelir yok saymayla, yeri gelir Diyanet eliyle asimilasyon politikalarıyla sürdürür bu saldırıları. Demokratik Alevi Dernekleri olarak bu topraklarda yaşanan bütün katliamları lanetliyor, Malatya katliamında yitirdiğimiz canlarımızı saygıyla anıyoruz. Bu katliamların faili yalnızca eli silahlı bıçaklı kişiler değil, onları örgütleyen, koruyan, cezasızlıkla ödüllendiren sistemdir. Ve bu sistemle yüzleşmeden gerçek adaletin sağlanamayacağını biliyoruz.
Katliamlar coğrafyası Türkiye'de, evet, Koçgiri'den başlayan ki daha gerilere giden bir Alevi katliamı, Kürt katliamı, Hristiyan katliamı, Ermeni katliamı, bütün bunlar yaşanmıştır bu coğrafyada. Ama günümüzde artık diyoruz ki halklar demokratik toplumu inşa edebilir. Bir arada tüm inançlar ve halklar yaşayabilir. Bunun olanakları mevcuttur. Bugün de tam bu olanakların mevcut olduğu günlerdeyiz.
Diyoruz ki geçmişi unutmayalım. Geleceği, gelecek güzel günleri birlikte yaşamak üzerine kuralım. Alevilerin söylediği, bizim inancımızın gereği 72 millete aynı nazardan bakan, ikrarlı, rızalı, rıza şehirlerinde yaşayalım.
Halk ne zaman ki verilen sözlerle ilgili demokratik bir zeminde talepkar olmaya başlayınca işte o zaman Koçgiri ile beraber başlayan bir süreç Zilan, Ağrı ve peşinde Dersim ve devam etti. Roboski, Gezi, Gazi, Maraş, Çorum ve en son işte bugüne kadar devam eden bir süreç başladı. Bu süreç resmi ideolojinin, egemen Türk ulus anlayışının ötekilerine karşı yapmış olduğu bir katliamdır. Bizler Aleviler, RHK Alevi sürekleri olarak, diğer Alevi sürekleri olarak diyoruz ki ortak vatanda eşit ve özgür yurttaş olarak barış içinde yaşayabilmenin bir imkanı vardır. Dünya bu sorunu çözmüştür. Birçok ülkenin liderleri, siyasileri konuyla ilgili tarihsel hafızadan özür dilemiş. Bunu dolaylı olarak değil, bugüne kadar yapılan katliamlarla ilgili gizli kalan her ne varsa hepsinin açığa çıkarılarak toplumdan özür dilenip ders kitaplarında, görsel ve işitsel medyada, ideolojik aygıtlarda ne kadar ötekileştirici, cinsiyetçi, ırkçı, milliyetçi, yazınsal bütün oluşumlar varsa bunların bir an önce kaldırılması gerekiyor. Görüyoruz ki hala devam ediyor. Ama iklim yeni bir sürece doğru da evrilmek zorundadır. Bizler biliyoruz ki resmi ideoloji de bu tekçi mantıkla gelebileceği kerteye kadar gelmiştir. Artık bu akıl bu gövdeyi taşıyamıyor. Madem Esad bu sürecin sorumlusuyduysa Esad yoktur. O halde bu katliam niye devam ediyor? Zamanında bu coğrafyada yapılan katliamların aynısı bugün bin bir süreğimizden biri olan Arap halkı Alevileri süreğine yönelik yapılıyor. Bu selefist anlayışı burada kınıyoruz ve diyoruz ki bu coğrafyada hep beraber ama ayaklarımızın üzerinde durarak, ama özgürlüğü inşa ederek, ama ikrarlaşarak, ama dik durarak, mücadele ederek barışın toplumsallaşmasını sadece isteyerek değil, ilmek ilmek örerek bu süreci getirebiliriz. Bu sürece katkı sunan her kim olursa olsun onlara burada aşk ile selam ediyorum. 47 yıl önce Malatya coğrafyasında, bu stratejik coğrafyada Bir katliam girişiminde bulunan o zihniyet bugün de hala dönemsel olarak kendisini göstermeye çalışıyor, devam ettiriyor. İsimleri farklı olabilir, mekan farklı olabilir ama hepsi aynı ortamdan gelmiş, aynı zihniyetin ürünleridir. Bu katliamda hakka yürüyen canların anıları.